Merhaba arkadaşlar, YouTube Öğretmeni kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl YouTube'da profil resmi koyarız onu göstereceğiz. Öncelikle arkadaşlar geliyorsunuz, Google Plus yazacaksınız Google'a. Google'ye giriyorsunuz. Videoyu sonuna kadar izleyin. Google Plus ben daha önce yazmıştım ama yine de yazayım. Google Plus Google Plus yazıyorsunuz arkadaşlar ve Google Account yazıyor. Ona tıklıyorsunuz. Evet, tıkladınız arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Tıklandığımızda aşağı doğru geliyoruz. Burada iletişim bilgileri, doğum günü ekle, erkek misin, bir daha değiştirebilirsin. Profil resmi diyorsunuz. Buradan gerisi çok önemli. Beni iyi dinlemeniz gerekiyor. Bunu ben tekrar kaldırayım bir sizin için beraber yapacağım. Tekrar size de aynen böyle bir yer gelecek ve basacaksınız arkadaşlar. Ve profil resmi ekleye bastığınızda sizi bu ekran karşılıyor. Bu ekran karşıladığında fotoğraflarım benim fotoğraflarımda var ama size tekrardan ben fotoğraf ekleyeceğim. Bilgisayarınızdan bir fotoğraf seçin diyor bize. Tıklıyoruz. Belgeler diyorsunuz. Kamera eğer şu an çekmek istiyorsanız kamerayla da çekebilirsiniz. Tıkladığınızda bekliyoruz biraz. Bekledik. Download ve ben şunu tam olarak getiriyorum. Evet, ben şurasından dur ben şöyle alayım. Şöyle. Dur bir dakika. Aynen. Şöyle nasıl? Biraz daha mı büyütsek? Yok. Şöyle tam. Şöyle ben bunu profil fotoğrafı yap diyorsun. Yaklaşık bir iki dakika içerisinde veya da şu an hemen olabilir. Yani mesela ben önce de yaptığım için daha çabuk oldu. Ama ilk yaptığımda bir iki dakika bekledim. Oldu ve şu an profil resminiz hesabınız kişileştirilmiş, yardımcı oldu. Bak, YouTube hesabım bu. Gördüğünüz gibi onu görmeyin. Tamam. Şimdi YouTube'dan girip bakıyorsunuz. YouTube'a gelin. Bakacağız şimdi. Olmuş mu profil resmimiz öyle. Açılsın YouTube'umuz. Şu bak, gördünüz mü, hemen olmuş. Buraya YouTube profil resmim gelmiş. Evet arkadaşlar, eğer YouTuber olmak istiyorsanız birkaç daha şey daha söyleyeceğim. Eğer YouTube'dan mesela nasıl bugün ne kadar abone artmış, ne kadar izlenmiş istemek istiyorsanız YouTube Studio'yu yükleyeceksiniz arkadaşlar. YouTube Studio'da mesela mesela benim daha yeni açtığım için izlenme sürem toplam iki videomda otuz beş dakika herkes izlemiş. dört kişi otuz beş dakika boyunca izlemiş videolar. Görüntülenme on sekiz. Toplam iki videomun toplamı on sekiz kişi göndermiş. Abone sayımdaki değişim artı dört. Yani dört kişi abone daha olmuş. Yorum sayımdaki değişim beş. Like sayılarımdaki değişim altı. Evet, bu kadar basit. Atıyorum mesela video bu bu videoya beş like gelirse öbür videoya videoda nasıl profil resmi videolara konulur onu göstereceğim. Bakın ben koydum mesela. Evet, videoyu beğenmeyi, like atıp abone olmayı unutmazsanız YouTube Öğretmeni kanalından size öğreteceğim daha çok şey var. Görüşmek üzere, mutluluklar.